Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hercai dizisiyle yıldızı parlayan Ebru Şahin bu defa Destan dizisiyle karşımıza çıktı. Hercai dizisindeki başarısını Destan dizisiyle devam ettiren Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler, yeni kareler geldi. Ebru Şahin'in Instagram hesabından gelen görüntüleri video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerin karşısında olacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.